Hayırlı yolculuk. Hanımlar beyler, görmüş olduğunuz gibi Edirne'ye de ayak bastım. Sabahın ilk saatlerinde yola koyuldum. Serin serin, gayet keyifli bir yolculuk oldu benim için. Daha önceden defalarca gelmiş olduğum Edirne'ye, çok sevdiğim Edirne'ye çok şükür ki tekrar gelmek nasip oldu. Burası biliyorsunuz Osmanlı zamanında Osmanlı'ya başkentlik yapmış. Yanlış hatırlamıyorsam 88 yıl başkentlik yapmış. Çok güzel bir şehir ve dolayısıyla etraftan anlaşılacağı üzere şöyle sadece olduğunuz yerden bile etrafa böyle döndüğünüzde tarihin fışkırdığını görüyorsunuz. Burası Selimiye Camisi, şu an restorasyonda. Tabii Edirne deyince ilk akla gelen yer Selimiye oluyor. Tabii bununla da sınırlı değil. Etrafımız dediğim gibi böyle tarihin, kültürün, Güzelliklerin böyle fışkırdığı bir şehir resmen. Tabii insanlar da sabahın ilk saatleri halen de sanırım işlerine gidiyorlar. Ben bayağı erken kalktım. Ne demişler? Erken kalkan yol alır, erken evlenen <laughs> döl alır. Ben de mümkün olduğunca bu şehri böyle keyifle, böyle sindire sindire yaşayabilmek için, hissedebilmek için erken saatlerde geldim. Bakalım gün içerisinde gezeceğiz, dolaşacağız. Şehir merkezinde kent ormanı var. Kamp atabileceğim. Kampı orada atmayı düşünüyorum. Eğer rahat edersem sadece bir gün değil, iki gün böyle Edirne'nin bu tarihini, ciğerini ciğerden hissedeceğim inşallah. Bakalım.
Dışarıda hadis-i şerif dersinde Kur'an-ı Kerim eğitimi verildiği Darül Kur'an aynı zamanda yine bunun yanı sıra giriş yapmak isteyenlere açık kapaklar, anahtar var. Yine de içerisi.
Evet dostlar, bu görmüş olduğunuz 3 minareli, 3 şerefeli camiden gezmeye başladım. Selimiye'ye buradan sonra gideceğim. Çünkü burası Selimiye'den önce. Şimdi bu yapıların tabii ki olanı biteni benim burada anlatmak gibi bir şansım yok. İlmim de yok zaten. Ama şunu tavsiye ediyorum. Buraya gezmeye geleceğiniz zaman mutlaka önce bir bakın, tarihine bakın, araştırıp biraz olsun, kısacık da olsa okuyup gelin. O zaman buraları gezmek, <clears throat> buranın o atmosferini yaşayabilmek, anlamak çok daha güzel oluyor. Bakın yine buradan dışarıdan çok daha güzel görünüyor. Bu sokak dikkatimi çekti. Ahşap yapılar var burada. Şu bazıları restore edilmiş. Şu ileridekiler galiba ama sanırım buralar restore edilmeyi bekliyor. Evet, hep hayalim, çocukluğumdan beri hayalim böyle işte ahşap bir evde yaşamak veya bir köylerde olan taş yapılar, ahşap yapılar, kerpiçten hep böyle bir hevesimdir. Sanırım burada da yaşam var gibi. Evet, pencere önünde o çiçekler hala yaşıyorsa demek ki burada da bir yaşam var ama çok burası bakımsız. Şu karşıdakiler şey yapılmış, restore edilmiş. Gayet güzel. Yani Edirne hakikaten böyle bir günde günübirlik gezilebilecek bir yer değil. Öyle tahmin ediyorum ki en az 3 gün, 4 gün ayırmak lazım. Ama tabii 3-4 gün gibi ayırabilecek bir zaman yoksa, günübirlik de olsa gelin Edirne'yi görün. Bu atmosferi yaşayın. Tabii böyle sokakları da gezmeye üşenmeyin. Fırsatınız varsa böyle sokak sokak gezmenizi de tavsiye ederim. Hep dikkatimizi çok heybetli olduğu için camiler çekiyor. Ama burada sadece camiler değil, hamamlar var. Eğer fırsat bulursam bir hamama da gitmek istiyorum burada. O tarihi hamamlardan açık olanlar varmış.
Çarşılar, medreseler, hatta o üç şerefeli <clears throat> caminin hemen yanındaki Fatih Sultan Mehmet Müzesi bir medreseymiş orası. Şu an tabi böyle küçük bir, daha çok animasyon üzerine, tarihi eser değil de binanın kendisi tarihi eser. İçeride Fatih Sultan Mehmet'in, 2. Murat'ı falan anlatan animasyonlar, yazılar var.
Birisi bir sürü yere insan var.
Hocam size şey yapacaklar.
Hanımefendi bak, ben görmüyorsun. Her şey ben burada. Hani ne var içinde? Onları öğrenin. Bak ben büyükleri, hanımefendi büyükleri de çağırıyorum. Her yere çağırıyorum. Bak şu bademdir.
Merhaba. Hoş bulduk. Bir bilet alabilir miyim?
20 TL bir kişi.
20.
Evet. İyi ziyaretler.
Teşekkür ederim.
Birisi önemli.
Neyse bir yan tarafa geçelim şöyle.
Neredesin? Baba nerede? Baba. Baba iyi misin? Baba ben dışarıya çıkıyorum. Hadi, hadi,
Şerefsiz.
Hadi.
Oo, neler var içeride. Oo, neler var.
O başta yokmuş bu arada.
Evet.
Asker ve sivillerin yiyeceklerinin tükenmesi. Ancak bu yaşam Balkan Savaşı'nda
Savaşı'nda Dostlar, Edirne'nin sanırım en meşhur caddesi olan Saraçlar Caddesi'ndeyim. Benim pilim bitti. Telefonumun da pili bitmek üzere. O yüzden bugünkü gezimi daha henüz akşam olmamasına rağmen, gerçi akşam üzeri artık, burada tamamlayacağım. Gün içerisinde aldığım görüntüleri ben aslında video ile başladım. Sonra baktım o kadar çok geziyorum ki video yetişmeyecek, şarj yetişmeyecek, fotoğrafa döndürdüm. Aldığım görüntüleri böyle bir toparlamaya çalışıp size böyle güzel görüntüler aktarmaya çalışacağım. Umarım yarın da Edirne'de olacağım. Daha çünkü Selimiye'ye dahi gitmedim. Gezilecek o kadar çok yer var. O yüzden iyi akşam, gece böyle iyice bir dinlenirsem yarın da Edirne'yi gezmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.